YouTube kanalıma hoş geldiniz. 5 Şubat yayınlarına ait YouTube kanalımızda her hafta yayın evimizden çıkan bir kitabın tanıtımını yapıyorum. Geçen hafta Emel Demirel'e ait Dafi ve Ben adlı kitabın tanıtımını yapmıştım. Bu hafta yayın evimizden çıkan ikinci kitap bana ait. Başak Günay Uluaydın Şehri Sen, şu ön kapağımız ve bu da arka kapağımız. Arka kapakta bana bu kitapta çok destek olan ve bu arka kapakta yazılarını esirgemeyen 3 değerli isim var. Öncelikle onları okumak istiyorum ben size. Dolu başağın boynu eğik olurmuş. Sanki Başak Hanım için söylenmiş. Yazdığını heyecanla, merakla okuyacağım çünkü kalbini çoktan okudum. Ve kalbine yazdıkları öyle güzeldi ki kitabını en çok da bu yüzden okumak istedim. Diyen Sayın Deniz Erten, İşaret kitabının yazarı, aynı zamanda söz yazarı ve bestekar Sayın Deniz Erten, çok teşekkür ediyorum bu güzel cümleleri için. Ve sevgili Başak, en güzel kadın güçlü olan en güçlü silah kalemdir. Sen bu iki aksesuarla yüreğini öyle güzel sarmalamışsın ki geriye kalan kelimelerin önünde diz çökmesi sadece. O güzel kalemin hiç solmasın, yazdıkça ışıldasın ruhunun haleleri diyen arkadaşım, Bana Kadar Yolum Var ve Ben Senden Geliyorum adlı kitapların yazarı, bir de Üvey Kırmızı çıktı daha sonra. Yıldız Umay Gülsü namı diğer, onu Pia olarak tanıyorsunuz. Pia, çok teşekkür ediyorum canım dostum benim. Ve 30 yıldan fazla olmuş, binlerce şarkı olmuş, hep aşkı, aşkın çaresizliğini, öfkesini, sarhoşluğunu, ölümünü, öldürülüşünü kendi dilimde ve kendi üslubumda anlatmaya çalıştım. Ne kadar başardım bilemem ama Başak Uluaydın başarmış. En zor yoluyla hem de yalın bir dille anlatmış. Yaptığım işte yıllardır sadeleşmeye çalışıyorum. Ne kadar zor bir seçim olduğunu çok iyi bilirim. Sayın Uluaydın'ın sadeliğini ayakta alkışlıyorum diyor ve benim kitabımdan ufak bir bölüm almış. Mükemmel olduğunu sandığım şeydin sen, ben mi bozdum oyunu sen mi? Hangimiz galip çıktık şimdi? Sebebi sen misin? Kazanan sen misin? Yoksa ben mi? İşte budur diye yazmış. Çok değerli bestekar, söz yazarı, aranjör, tüm Türkiye'nin tanıdığı gerçek bir sanatçı Sayın Aykut Gürel. Çok teşekkür ediyorum bu güzel cümleleri için. Ve kitabımıza da bir de ayraç yaptık. Ayraçta kitabımızın konusuyla alakalı bir yazı var. Burayı okumayacağım size. Direkt anlatayım ben kendi ağzımla. Ekin adlı karakterimiz var. Kadın karakter. Taner'le evli. Uzun yıllardır evli olmanın monotonlaştırdığı bir hayat. Ekin'in bazı sanal aldatmaları ve sanalın gerçeğe dönüşmesiyle, intikam hissiyle sanal alemle tanışıyor ve orada bir masal kahramanı Efe ile tanışıyor. Ve Efe ile yaşadığı ilişki Bedene taşınmadan yaşanan bir ilişki yalnız bu. Sanal başlayan ama gerçeğe dönüşen, gerçeğe dönüştükten sonra da Ekin'in hayatını alt üst eden bir hikayeyi anlatıyor. Şu an senaryo çalışmalarını da yapıyoruz. Umarım film olarak da izleme şansımız olacak. Evet, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta yine bir kitabımızı tanıtacağız. Sırayla gidiyorum. İlki Emel Demirel Dafi ve ben, ikinci Başak Uluaydın Şehri Sen ve üçüncü Tolga Uluaydın Esen Kal, fenomen olmuş bir kitabımız. Onun tanıtımını yapacağım. Şimdilik hoşça kalın.